Hiç Allah görmez bile. Yaptığımız yapmadığımız şeyi Allah'a göre yapılandıralım. Geçmişteki beceriksizliğimiz, niyetimizi kontrol edemeyişimizden istifade edelim. Bundan sonra gözümüzü yumduğumuz zaman Allah için yumalım. Açtığımızda da Allah için açalım. Verdiğimizde vermediğimizde öyle yapalım inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Son ayette şuydu. Mevla buyuruyor ki bir ibadet imkanı sağladım. Bir fırsat, bir nimet oluşturdum. Ya Müslümanlıktan mutlu olun ya. Ne mutlu Müslümanım deyin ya. Ne mutlu Hazreti Muhammed'in ümmetim. Ne mutlu onun eşiğindeyim. Onun Uhud'undayım. Onun köyündeyim. Sahabe-i kiramın gezdiği yerlerdeyim. Aman Allah'ım beni Kadir Gecesi mi? Allah'ım benim kaderimi ya Rabbi rahmet kalemine mi yazdın? Nedir bu benim ulaştığım, eriştiğim nimet, kurban olduğum, hak etmediğim halde diye sevinçten böyle kıvır kıvır kıvranın ve bunu ödüle dönüştürün. Allah'ın rahmetiyle mutlu olun. İslamiyet'le mutlu olun. Resulullah'la mutlu olun. Kur'an'la mutlu olun. Gözünüzü yumduğunuzda cennete götürecek ameller, küt diye gittiğinizde hemen yanınızda olacak çalışmalarla sevinç, havaya tak yatın. Onların yığdığı her şeyden daha bereketlidir. Yarın seni cehenneme yığacak şeylerle meşgulsün güzelim. Ama birileri var, gözünü yumduğunda cennete yığılacak hamdolsun. Sizi cennete taşıyacak değerlerle meşgul olun diyor sevgili Allah'ımız bu mübarek ayet-i kerimede. Bu dünyayı da hadise okumuştum. Dünya son bir örnekle kapatıyorum. Bir cümlelik örneğim var. Tüm adamı kafir eden, müşrik eden, namus sorumlusu yapan, insanları katil yapan, insanları Allah'ın emrettiğini yaşamalarına mani olan en büyük suç şu dünyaya tapmak ve sevmektir. Gerisi kıvır zıvır angarya. Şu dünya sevgisi var ya, gavuru gavur yapan şey, fasığı fasık yapan şey, kadını kötü yola düşüren şey, bu kadar hiyanetin, bu kadar kötülüklerin anasıdır şu dünyayı sevmek. Ya dünyayı tepe tepe kullan ya, çatır çatır yiyin ya arkadaşlar. Sorun yok. Garajda kalsın araba, sorunu yok. Yürekte kalmasın. Kasada kalsın para, sorunu yok. Kalbe girmesin. Arkadaşlar Allah yar ve yardımcın olsun. Dünyaya tekmeyi vurmuş, Mevla'ya açılmış, insanları pırıl pırıl yapan Allah dostlarıyla da dayanışma olmadan bu dünya sevgisinden kurtulamazsınız. Hocanın da içi dünya diye atıyor. Hacının da yüreği Napolyon'un parra parra deyişi gibi, hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Önceliklere dikkat edin, bu sözümü çöp atmazsınız. Baş tacı yaparsınız. Evet.